Evet, Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılışının ardından üyelikler E-Devlet üzerinden bir bir iptal ediliyor. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan dün yaptığı duyuruyla birlikte Cumhur İttifakı'na katıldıklarını açıkladı. Bu gelişme nedeniyle partide E-Devlet üzerinden istifaların başladığı öne sürülürken birçok isim sosyal medya üzerinden istifa ettiklerine dair mesaj ve görselleri yayınladı. Evet, haberin fazla ayrıntısına bakmadan merak edenler son dakika.com'a girip bakabilirler. Evet, paylaşımlarından bazılarını okumaya çalışacağım ben size. Nimetullah Ştak, Yeniden Refah Partisi Hilvan İlçe Başkan Yardımcılığı, Siyasi İşler Başkanlığı ve Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanlığı görevimden istifa ediyorum demiş ve görselini paylaşmış. 40 yıllık Yeniden Refah Partisi üyesiyim. Fatih Erbakan babasına, davasına ihanet edip Siyonizmin emrine girmiştir. Bu ihanete ben ortak olmam, istifa ediyorum. Başka bir istifa görsel paylaşmış bu arada. Merhum lider Necmettin Erbakan hocamızın izinden gidemediğimiz için yeniden Refah'tan istifa ediyorum. Yakın zamanda Saadet Partisi'ne geçeceğim. Evet, burada da E-Devlet üzerinden iptalini göstermiş. Milli görüş çizgisine ihanet eden AK Parti ile ittifakı kabul etmiyorum. AKP'ye oy vermek İsrail'e oy vermektir diyen merhum Necmettin Erbakan'a ihanet edemem. Artık İYİ Parti'ye oy vereceğim diye de partisinde belirtmiş, yeni partisine. <clears throat> Bugün çok üzgünüm dostlar. 40 yıl milli görüşe emek vermiş bir ailenin ferdi olarak yeniden Refah Partisi üyeliğinden istifa ediyorum. Biz bu davaya AKP'nin günahlarına ortak olmak için baş koymadık. Fatih Erbakan tarihi bir hataya imza attı demiş. Görselini paylaşmış. 24.3.2023 tarihi itibariyle yeniden Refah Partisi üyeliğimden istifa etmiş bulunmaktayım. AK Parti'nin ülkeyi iyi yönettiğine inanmış olsaydık orada siyaset yapardık demiş. Gerçek bir lider bu topraklarda var olana kadar aktif siyasetin içerisinde olmayacağım. Fatih Erbakan'ı da etiketlemiş. Evet. Yorumlar böyle. İstifalar geliyor. Daha da gelecek gibi duruyor istifalar. Siz de bu konu hakkında yorum yaparsanız seviniriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.